Merhabalar, yine ben objektiflerin karşısında Âşık Yekdâhi. Şimdi Yekdahice yoğurt yapma zamanı diyorum. Bu resmi niye gösteriyorum? Çünkü alışveriş merkezlerinde, tabi ismi de gösterdim ama reklam oldu, fark etmez. Alışveriş merkezlerinde bu sütten her yerde bulabilirsiniz. Halba, Volkmilch, işte 3,5 yağlı. Bir de bu aynı sütlerin buzdolaplarında olanları var. Onlar günlük açılı açılmaz kapağı bitirilmesi gereken sütler. Bir de bu sütler, şu anda videoda görmüş olduğunuz sütler alışveriş merkezlerinin buzdolabı olmayan köşelerinde bekletiliyor. Bunlar çok uzun süre durabiliyor. Şimdi ben bu sütleri devamlı yoğurt olarak kullanıyorum. Hatta birisini açtım. Böyle tencereye döktüm. Şimdi bugün 3 litre yoğurt yapacağım. Kesinlikle biz bugüne kadar yoğurtlarımızı kendimiz yaptık. Dışarıdan eve yoğurt almıyoruz. Önce kaynatıyoruz. Tencere içindeki süt böyle 2-3 göbek attıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ya da tencereyi ocağın üstünden çekiyoruz. Serçe parmağımızı yakacak yakmayacak şekilde soğutmaya alıyoruz. Tabii bu süt kaynarken artı bu süt soğarken de sütün içerisine koyacağımız yoğurdu buzdolabından çıkartıyoruz. 2 veya 3 yemek kaşığı bir kaseye koyup onu da oda sıcaklığında süt soğuyana kadar bekletiyorum. Ondan sonra beraber, yani yoğurtu süte katıp beraberce karıştırıyorum. Altına işte böyle kalın bir havlu, bilemediniz minder gibi bir şey koyuyorum. Ondan sonra üzerine de örtü örtüyorum. Yine sıcak ılık durması için. Şu anda saatimiz kaçı gösteriyor? Ben ona bir göz atayım önce. Görebilirsem tabii. Şöyle bir bakayım. Saatimiz 8. Yani ben bu sütü yoğurt olarak 21, 21.30'da mayalarsam yarın sabahleyin karıştırdım yine, sabahleyin üzerine açacağım, buzdolabına koyacağım. Bir gün buzdolabında bekledikten sonra bu tencerede hazırlamış olduğum yoğurdu kaşığı daldırıp aldığınız zaman bir tabağa koymak istediğinizde o yoğurt o kaşıktan düşmeyecek. Bu da Yekdahi'nin özelliğidir. Haydi bana kolay gelsin.